Bu ikinci görüşme tarihi bir görüşme bizim açımızdan. Çünkü süreç yeni bir aşamaya giriyor artık. E, ve bu yeni aşamada e, istişarelere ihtiyaç var, görüş alışverişine ihtiyaç var. Bu nedenle bugün Sayın Cumhurbaşkanı'yla e, kendi heyetiyle biz de heyet olarak bunları, bütün bunları konuşacağız, tartışacağız. Gerekli adımların atılması açısından bir istişarenin sağlanması önemlidir bu anlamıyla. Dolayısıyla e, hayırlı ve e, verimli bir toplantı olmasını temenni ediyoruz. E, bu görüşmeye biz çok büyük bir anlam biçiyoruz. Dolayısıyla e, hepimize hayırlı olsun diyorum bir kez daha.
Sürecin yeni bir aşamaya geldiği biliniyor. Bu yeni aşamanın özellikleri, sonrasının gereklilikleri konusunu bugün Sayın Cumhurbaşkanı'yla ve heyetiyle istişare edeceğiz. Bu konuda görüşlerimizi aktaracağız, kendilerini dinleyeceğiz. Evet, Sırrı kardeşimizin, yoldaşımızın anısını bir kez daha burada hayırla ve minnetle yad etmek istiyorum. Onun buraya kadar büyük emekleri oldu. O emeklerin sonuca varması için biz de üzerimize düşeni yapacağız.